Merhaba. Bugün Gaziemir tarafından eve doğru gidiyoruz. Pazar günündeyiz. Hava güzel, güneşli. <laughs> Düğün konvoyu mu? Belediye aracı mı bilemedim. Bence düğün konvoyu. Evet. Özellikle şehir içinden götüreceğim sizi bugün. Bilmeyenlere gösteririz. Şimdi Karabağlar Mezarlığı'nın oradayız. Buradan yavaş yavaş duracağız. Tabii trafik ne kadar var bilemiyorum. Genelde pazar günü çok fazla trafik olmaz diye ümit ediyorum. Rüzgarlı bir gün. Biraz da serin. Karşı taraf full çekiyor. Genelde mobilyacıların çok olduğu bir yerdeyiz. Genelde ön sokak satışların çok yapıldığı, arka sokaklarda giderek imalatçıların olduğu yerler. Tabii başka sanayiler de var arka taraflarda. Çok müşterimiz var bu tarafta. Benim motorun yenisi çıkacak. bin üç yüz doksanlı. Acaba bazı şeyleri giderdiler mi? Çok merak ediyorum. Özellikle yüksek hızlarda şu gidondaki bu sarsma var ya. Onu çözebildiler mi? Gerçekten çok merak içerisindeyim. Sabırsız insanlarla doluyuz.
Biraz daha iyileştirmeler yapılmış. Güçlendirmişler motoru. Tabii geleceği fiyat da önemli olacak. Bakalım göreceğiz. Acaba nasıl olacak? Bundan sonraki motorumu <laughs> çok merak ediyorum. Kafamda hiçbir şey yok ya. Hani bazen diyorum ki B M W mi alsam? Bazen diyorum Ducati olan bu güzel bir motor. Sonra başka bir şey çıkıyor. Allah'ım böyle hani. Sonra dedim ki ben oğluşumdan çok mutluyum. Çok mesutuz. Birbirimizi seviyoruz. Bu ne çirkin bir arabaya. <laughs> Zenginler B M W diyor. Biz B M W. Şimdi Orjener'in oradayız. Karabağlar Belediyesi'nin orada hatta. İşte sel geçen önü var. Burası aslında garaj olarak yapılıyordu. Sonradan değişti. Şimdi buradan üç yola gidiş dönüş var. Yukarıdan köprünün üzerinden. Biz düz gideceğiz. Köprünün altından geçeceğiz. Eğer köprünün altından geçip sağda dönerseniz Buca'ya çıkacak. Biz gene devam edeceğiz. Düz. Şimdi uçan yola geleceğiz. Uçan yoldan devam sonra. Şehir içinde rüzgar daha az ama şehir dışında çok fazla rüzgar var. Hani bugün gezerken bir şirkete uğradım. Çocuklara baktım. Burada o kadar hissetmiyorsunuz. İşte uçan yol. Eskiden motorcuların çok buluştuğu bir yerde. Çok kaza oluyor diye artık yasakladılar. Rüzgar cızırdamasını acaba mikrofonda çözdüm mü ya?
Çözemezsek başka bir şeye bakacağız. İşte Atatürk büstümüz var burada bir tane. Çok ünlü. İzmir'in simgelerinden biri haline geldi. Yukarısı Kadife Kale. Burada toprak kayması olduğu için burayı tamamen istimlak yaptılar. Burada yaşayanları Uzundere'de TOKİ evleri yapıldı. Oradan ara ev verdiler. Bunun arkası Ballıkuyu. Ya şu Kadife Kale'den yukarıdan İzmir'i seyretme fırsatımız olsa, ben bile yani birkaç kere gittim. Birazcık sıkıntılı bir bölge orası. Kolay kolay kimse gitmez. Hani ya mükemmel bir manzarası var. Ya mükemmel. Öyle böyle değil yani. Şimdi şurada trafik şişebilir. Şimdi kestirmeleri biliyorum ama bilerek sizi buradan götüreceğim. Sağ taraf Gürçeşme. Sonra böyle aşağıları Zeytinlik, Tepecik. Çok ünlüdür Tepecik bizde. İşte sol taraf Ballıkuyu. Onun altı Basmane. Oradan öyle devam ediyor. Şu binayı şuraya yapmak için hani nasıl bir tanıdığınız var be kardeşim? Hani ya da kaç paranız var yani, bunu nasıl yapabildiniz? Buna buraya ruhsatı nasıl aldınız ya? Vallahi billahi helal olsun yani. Abi anket yaptım ben. Kendi arkadaşlarımla, çevremle, müşterilerimle ilgili. Hani burada bir rezidansım var böyle tam böyle Ballıkuyu'da, Basmane'nin orada oturur musun? <laughs> Vallahi hiç kimse oturmam dedi. Bir kişi bile otururum demedi ya. Çünkü bunun da bir şey, bir maliyeti var yani. Buradan ev ya da bir şey alacağına git başka bir yerden al. Bak yeni oluşumlar şimdi var sağ tarafta. İşte bu da şimdi yine unuttuk buraları söylemeyi. İşte Basmane ayrımı var şimdi. Oraya da geçiyoruz. Geçen gece vlog çıkarken buradan çekmiştim. Suzuki'ci vardı, V-Strom. Benim eski motordan. Şimdi İzmir'de buradan gitmemek gerekiyor. Şimdi size göstereceğim. El sallıyor, yakışıklı. Şimdi buradan geldikten sonra genelde herkes bu sağ şeridi kullanır. Soldan gidersen ayvayı yedin. Çünkü iki şeride düşüyor diye söylemiştim ya size. Belki anımsarsınız. O yüzden herkes böyle sağdan sağdan gider. Aslında ben bugün garaj yolundan gidip acaba yem mi alsam ya da hatun arabayı almaya gideceğiz, o zaman alırız. Hiç keyfimizi bozmayalım.
Bunlar yeni oluşumlar işte, Folkartlar. Şurada Bomonti'nin inşaatı. Sol taraf Alsancak'ın arkası, Kahramanların orası. Orada da şimdi Alsancak olarak bir şeyler yapıldı. Ee, giderek büyüyor. Şimdi yeni yerler bu tarafta var. O Çınarlı tarafında. Çınarlı tarafında çok fazla inşaat var. Şurada bir temizlik aracı var. Ondan dolayı buralar yani bir beş yıl sonra ben düşünemiyorum. beş yıl sonra burası çok sıkıntılı olacak. Şuradan kaçsak mı? Hadi kaçalım. Ben bunu normal geçeyim. Evet, İzmir'in en sıkıntılı yeri. Neydi burası? Eski adıyla söylüyorum, Şaraphane. İki şerit. Bakın iki tane şerit var. Başka yok. İki şerit, iki. Şimdi ayrıma geleceğim. Melez Deltası. Sol taraf İzmir Körfezi. Bayraklı tarafı. Şunlar yapıldıktan sonra birkaç tane daha yapılacak var projeleri biliyorum. Burası nasıl bir yer olacak çok merak ediyorum yani. Buna rağmen hiçbir yol, proje, hiçbir şey yok. Evet, biraz daha aydınlığa çıktık. Havalan, <laughs> havalı bir yerdeyiz. Rüzgar başladı. Bir tane Versys mi gördüm? Sanki Versys. Sağından gidiyor. Aa, ben şimdi vlog çekiyorum ya. Evet, muhteşem yerdeyiz. Gene geldik. Gene trafik aynı. Koşturmaca.
Bu sefer daha usturuplu geçiyor. Öyle. Nasıl ama? Sizi şimdi çok, çok rüzgar var. Vazgeçtim. Biraz daha dolaştıracaktım sizi ama. Şu rüzgar sesini acaba içeriye ne kadar alıyor, almıyor çok merak ediyorum. Şimdi gider gitmez hemen takacağım. Çatlamalı ses patlama geliyor. Bu kadar yatırım yaptık, karşılığını alabilecek miyiz? Umarım alırız, almış oluruz. Hava da soğumuş ya. Şimdi Ankara asfaltından geldik. Çevre yoluna bağlanıyoruz. Daha çok burası şey, Forum Bornova'ya giden yol. Buradan Buca, Torbalı, Aydın, Kuşadası yolu. Yuvamıza dönüş. Çok net bir hava var ama yani bazı şeyleri küçültecek türden bir hava. Vallahi küçültür, haberiniz olsun.
Şurada da bir höyük var. Çok tarihi eserlerden, çok eski. Müzesi de var şöyle. Gelip görün. Aslında kendimize zaman ayırsak ne çok yapacak, ne de ne kadar çok da görecek yer var aslında. En büyük hayalim, tek bir tane demeyeyim de birkaç tane var aslında. Öyle bir bütçeye sahip olmalıyım ki dünyadaki Michelin yıldızlı restoranları gezmek istiyorum ben. Tadım menüleri. Düşünsene, pazartesi günü işte şuradasın, pazar İskoçya'dasın, Amerika'ya gidiyorsun, bilmem ne yapıyorsun. üç yüz altmış beş günün üç yüz günü Michelin yıldızlı restoranda yemek yedin düşün. Bir kere sıkılır insan ya. Öf falan böyle. İşte ne kadar yükselir değil mi? Ya İnşallah yaparım da sıkılırım kardeşim. Bir şey diyemiyorum yani. Bir de N B A'de şöyle bir final seyretsem. Hani ilk koltuk olmasa da olur, böyle dördüncü, beşinci de olsa bana uyar. Birçok hayalimi gerçekleştirdim. İnşallah siz de gerçekleştirirsiniz. Evet, bizim buralar gene çok esiyor. Evet, işten eve yaptık vallahi. Aynen öyle oldu. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben burada bir sonlandırayım şunu. Hoşça kalın, dostça kalın.